Arkadaşlar on birinci pekiştirme testini beraber çözüyoruz. Bak şimdi B C dediğim arkadaşlar üç M'ymiş. A F dediğim şey de beş M'ymiş arkadaşlar. Şimdi gel A B ise yirmi dört. Arkadaşlar A B yirmi dört ise şu parçasında yirmi dört eksi x diyebilir miyim? Diyebilirim bence. Değil mi? Bir mahsuru yok. Şimdi arkadaşlar gel. O zaman bak şimdi. Şurada bir kelebeğim var, görüyor musun? Kelebek. Kebelek. Şimdi arkadaşlar bu kelebeğe göre baktığım zaman üçe beş oranı var ya, o zaman şurası üç K ise şurası beş K mı? O zaman bak arkadaşlar onu yazdıktan sonra şu üçgene bak şimdi, bak şu üçgene. Şöyle iyice kalın gösterelim. Şu üçgene bak. Arkadaşlar o zaman yirmi dört eksi x'in yirmi dördü oranı. Bak yirmi dört eksi x'in yirmi dördü oranı eşittir üç K'nın sekiz K oranı arkadaşlar. üç K'nın sekiz K oranı. O zaman şu K'lar gitti mi? Arkadaşlar şöyle mi oldu? yirmi dört eksi x'in yirmi dördü oranı eşittir üç bölü sekiz. Şimdi şu gitti, şu gitti, üç kaldı. Buradan da arkadaşlar yirmi dört eksi x'im ne geldi? dokuz geldi. Arkadaşlar bak şimdi o zaman dokuzu buraya çekersem on beş eşittir x mi? Yani x'im on beş geldi dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar A B C dik üçgen. Bak şimdi o zaman şurası ile şurası aynı mı? Çünkü bak şu üçgene baktığımda şu mesela doksan, şu A olsun, şu B olsun, A artı B doksan. E bu B ise o zaman burası da mecbur A olacak. O zaman bak küçük üçgende bakıyorum, şu üçgende A'nın karşısı üç. Büyük üçgene geçtim. A'nın karşısı dört artı D B. Bak A'nın karşısı dört artı şurası arkadaşlar. dört artı D B. Sonra tekrar küçük üçgendeyim arkadaşlar. Bak doksanın karşısı beşmiş dört beşten. doksanın karşısı büyük üçgende doksanın karşısı x. Sonra tekrar küçük üçgendeyim arkadaşlar. B'nin karşısında dört var. Tekrar büyük üçgendeyim. B'nin karşısında on iki var. Arkadaşlar o zaman şuradan x'i bulurum artık. Bak yaptım içler dışlar. beş çarpı on iki eşittir dört çarpı x. Şu gitti, şu gitti. üç kaldı. X'in de ne geldi? on beş geldi dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar geldim. Bak şurası alfa, şurası teta. Alfa ile teta doksan ya. Şimdi şu üçgende alfam var, doksanım var, şurası tetam. Bu üçgende doksanım var, burası alfa. Arkadaşlar geldim. O zaman şimdi doksanın karşısında bak şimdi bir benzerlik yapacağım. altı, sekiz şuranın tamamı da o mu büyük üçgenden bakarsam? Şurası da o zaman on eksi x mi? Şimdi arkadaşlar bak. Alfanın karşısında on eksi x var. Alfanın karşısında sekiz var. Bak şimdi şu üçgene baksana. Ee, alfanın karşısında ne var arkadaşlar? on eksi x var. on eksi x. Şimdi büyük üçgene bak. Büyük üçgene. Alfanın karşısında ne var? sekiz var. Şimdi tekrar döndüm küçük üçgene. Arkadaşlar bu sefer doksanın karşısına bakayım. Bak doksanın karşısında ne var? sekiz var. Tekrar geldim büyük üçgene. doksanın karşısında ne var? on var. Yaptım içler dışlar. Burası yüz eksi on x eşittir altmış dört. Arkadaşlar çekersem otuz altı eşittir on x. X de ne geldi arkadaşlar? üç virgül altı geldi. O da B şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi geldim.
İki tane açı eşit verilmiş arkadaşlar. Bu açı A ise bu açı da A. O zaman arkadaşlar şurası B ise A artı B doksan olduğundan burası da B. Şimdi geldim bak şurası nedir arkadaşlar? yirmi yedi eksi x'tir. Bak A'nın karşısında on beş var şu üçgende. Bu sağdaki üçgene geçtiğimde A'nın karşısında on iki var. Soldaki üçgene tekrar geldim. B'nin karşısında x var arkadaşlar. B'nin karşısında yirmi yedi eksi x var. Yaptım içler dışlar. Arkadaşlar burası ne oldu? on beş çarpı yirmi yedi eksi x eşittir on iki çarpı x. Arkadaşlar üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. Şimdi şunu bir dağıtayım. yüz otuz beş eksi beş x eşit miymiş dört x'e? Bunu da buraya çekersem arkadaşlar yüz otuz beş eşittir dokuz x. Her iki tarafı da bölersem bir on beş mi yaptı ya? Aynen öyle değil mi? O zaman x'im ne geldi? on beş geldi dedim ve geçtim. Arkadaşlar geldiğim. Bak şu açı A olsun, şu açı B olsun. A ile B'nin toplamı şu üçgende doksan oldu mu? O zaman şurası A, şurası da B değil mi? Niye? Burası doksan. E burası A ise buraya A düşer. Buraya da B kalır arkadaşlar. Bak şimdi X'i soruyor ya bana. Şimdi arkadaşlar şuraya ben M diyeyim. O zaman geldiğim. Arkadaşlar şimdi bak bir benzerlik işine başlayacağız ama sanki yeterli veri yok gibi geldi ama bir öyle bir hissiyat var ama hadi bakalım. Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bak şimdi. Şu iki üçgenin bak şu üçgenle şu üçgenle çok da şekli bozmayayım. Şu taradığım şu üçgen. Arkadaşlar bak açılar aynı mı? Aynı. Hipotenüsler aynı mı? Aynı. Ha hocacığım bunlar eş üçgen o zaman. A'nın karşısında on iki varsa burada A'nın karşısında şu M dediğim şey aslında on iki. Sonra geldim bak B'nin karşısında oldu on altı oldu. O zaman B'nin karşısında X dediğim şey aslında on altı oldu. O zaman cevabım C oldu dedim ve geçtim. Şimdi geldim arkadaşlar bak şuraya A diyeyim. Şuraya B diyeyim. A artı B doksan. Şimdi şu üçgende bakarsam doksan var, B var, burası A. O zaman şurası da doksan. Şu üçgende bakarsam doksan var, A var, burası da B. Şimdi arkadaşlar şurası sekiz ya. Bak şimdi şu A C dediğim şey ne oldu? Hocacığım A C dediğim şey altı oldu. Şimdi A C altı ise şurada da X'im varsa şimdi bakalım ne yapalım? Bak şimdi şu üçgene bakar mısın? Şu üçgene. Bir de şu üçgene bakar mısın? Şimdi doksanın karşısında beş var, doksanın karşısında on var. Ha, bire iki oranı var hocam. A'nın karşısında sekiz varsa A'nın karşısı dörttür. Bak şu parça dörttür. Tamamı altıydı o zaman burası da iki. Sonra bak B'nin karşısında altı oldu. Burada da B'nin karşısı o zaman üç. O zaman arkadaşlar şurada bir Pisagor yapsam biter mi soru? O da üçün karesi artı ikinin karesi eşittir x'in karesi. Bu da arkadaşlar on üç eşittir x kare. X dediğim şey de buradan ne geldi dostlarım? Kök on üç geldi dedim ve geçtim. Şimdi geldim. Arkadaşlar bak şimdi şu açıya A açısı diyeyim. Şu açıya B açısı diyeyim. Şimdi şurası da C açısı. Bak şu da ne olsun arkadaşlar? O zaman pardon bu da A açısı arkadaşlar. Niye ben öyle bir şey yaptım ya? Bu da B açısı olsun. Bak şu üçgende A artı B artı C yüz seksen oldu mu? Şimdi bak o zaman bir büyük üçgene bakar mısın? Hocam C var. Hocam A var. Demek ki şunun tamamı da aslında B. O zaman küçük üçgende B'nin karşısından başladım. Bak B'nin karşısı altı. Şimdi büyük üçgende, büyük üçgende B'nin karşısı bak B şurası, B'nin karşısı A D artı X.
A D artı X. Sonra tekrar küçük üçgene geldim. A'nın karşısında X var. Sonra tekrar büyük üçgendeyim. Bak A'nın karşısında altı var. Sonra tekrar küçük üçgene geldim arkadaşlar. C'nin karşısında üç var. Sonra tekrar büyük üçgendeyim. C'nin karşısında beş var. Arkadaşlar soru da şurada bitti bak. beş x eşittir on sekizmiş. Dolayısıyla bu da ne demek arkadaşlar? X eşittir on sekiz bölü beş demek. Cevabım D şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi dördü vermiş, altıyı vermiş, sekizi vermiş. iki tane de eşit açı vermiş. X nedir diyor. Arkadaşlar şimdi geldim. Bu iki eşit açıyı nasıl kullanacağıma bir bakayım. Bak şimdi ben şu açı A desem, şu açıda A ya arkadaşlar. Bak şurası ne oldu? Hocam yüz seksen eksi A oldu. Peki şurası ne oldu? Hocam yüz seksen eksi A oldu. Bak şimdi şu üçgende bakarsam yüz seksen eksi A'nın karşısında altı artı X var. Bir de bak şimdi şu üçgende bakarsam, onu da gel yeşilde falan gösterelim. Bir de hocam şu üçgende bakarsam, bu üçgende bakarsam, bu sefer de bak yüz seksen eksi A'nın karşısında on iki var. Böyle on iki. O zaman eşittir. Arkadaşlar bak şu açı her iki mor üçgende de e, yeşil üçgende de aynı. Aynı açı. O zaman geldim. Bu açı aynıysa mor üçgendeki üçüncü açı şurası ve onun karşısı dört bak. O zaman yeşil üçgendeki üçüncü açı burası, onun karşısı da altı. O zaman arkadaşlar yaptım içler dışlar. Şunu da şöyle sadeleştireyim. altı artı x eşittir sekiz. X'in de ne geldi arkadaşlar? iki geldi dedim ve geçtim. Şimdi A B C üçgen A C dediği şey arkadaşlar A C on altıymış. A C on altıymış. B C yirmi dörtmüş. B C yirmi dört. K L de altıymış. Tamam, onu zaten üstüne vermiş. Şimdi X'i soruyor bana. Arkadaşlar şimdi X'i bulmaya gel bir başlayalım. Nasıl bulacağız bir bakalım. Şimdi şuraya da doksan dedim. Şuraya da doksan dedim. Soruları ben de vallahi sizde ilk kez çözüyorum arkadaşlar. Genelde açık söyleyeyim. Şimdi M L X'i sormuş bana. Şimdi arkadaşlar bakın. Bak şimdi ben şurada şunu biraz büyütmek istiyorum. Arkadaşlar bak şimdi. Ben şu açıya alfa dersem. Hocam şurası yüz seksen eksi alfa olur mu? E doksan, doksan, yüz seksen eksi alfa. Bunun iç açılar toplamı ne olmalıydı arkadaşlar? üç yüz altmış. O zaman bura alfa oldu mu? Bak benzer mantıkla şuraya teta diyeyim. O zaman arkadaşlar ben buraya teta dedim. Buraya da benzer mantıkla beta diyeyim. Bak şurası şu açı yüz seksen eksi beta mı oldu arkadaşlar? Bak doksan, doksan, yüz seksen eksi beta burası beta. Bak şuraya da yüz seksen eksi teta diyeyim arkadaşlar. doksan, doksan e burası da teta. Bak o zaman şimdi büyük üçgenle küçük üçgen arasında bir benzerlik kurdum. Arkadaşlar bakın o zaman büyük üçgende B'nin karşısında ne var? on altı var. Küçük üçgende B'nin karşısında X var. Küçük üçgen dediğim A da şu üçgen arkadaşlar. Sonra büyük üçgende alfanın karşısında kim var? yirmi dört var. Küçük üçgende alfanın karşısında kim var? altı var. Yaptım içler dışlar. on altı çarpı altı eşittir yirmi dört çarpı x. Şu gitti şu gitti dört. on altı eşittir dört x. X de ne geldi arkadaşlar? dört geldi. O zaman arkadaşlar cevabım ne oldu? B şıkkı oldu dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar şimdi geldim. Şimdi <clears throat> bakın şu açı alfa ise şu açı da alfa. Burada bir ikizkenarlık var. Bak büyük üçgene bak. Burasıyla burası eşit ya. Burası alfa ise arkadaşlar burası da mı alfa? Ha, hocam tamam. Şimdi iş değişti. O zaman arkadaşlar bak burası teta ise alfa alfa teta yüz seksen ya. Şurasının tamamı da teta mı oldu? O zaman arkadaşlar geldim. Bak şimdi burada teta'nın karşısında on iki var. Büyük üçgende teta'nın karşısında x artı sekiz var. Bak on iki bölü x artı sekiz. Küçük üçgende alfanın karşısında sekiz var. Büyük üçgende alfanın karşısında on iki var. O zaman sekiz bölü on iki değil mi arkadaşlar? Yaptım içler dışlar. on iki çarpı on iki eşittir sekiz çarpı x artı sekiz. Arkadaşlar dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. Şurası da altı, on sekiz. on sekiz eşittir x artı sekiz ise x de ne geldi dostlarım? on geldi dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar A B C ve A D F eşkenar üçgen. Arkadaşlar o zaman burası altmış. Burası altmış. Şurada A'ya B diye ayrılsın. Bak A artı B altmış oldu mu dostlar? Oldu. Hocacığım o zaman şunun tamamı altmış ya. Burası da A'dır hocam. O zaman geldim. Burası sekizdi arkadaşlar. Bak şurası sekiz de bu bir eşkenar diye burası da sekiz. O zaman bak şu parçamda sekiz eksi x. Niye? Çünkü bu parçanın tamamı sekiz. Şimdi arkadaşlar burası yedi ise burası da yedi. O zaman geldim. X nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bak şuranın da tamamı yedi bu arada. Onu da bir kenara not edelim. Şimdi arkadaşlar e, ne kadar çok arkadaşlar dedim ya. Şurası altmış. Şurası altmış. O zaman geldim. Şimdi artık şu benzerliği yakalama vakti geldi de geçiyor da. Şimdi benzerliği nasıl yakalayacağım? Bak hemen şuradan başka bir renk değiştireyim. Başka bir renk deyip aynı rengi seçtik. Bak şimdi şu üçgene bak. Şu üçgene bak. Şimdi altmışın karşısında yedi var. altmışın karşısında x var. yedi bölü x. Sonra geldim bak. Şimdi şu açı da C ise şu açı da C değil mi? A altmış aynı. O zaman C'nin karşısında bak. Pardon C'nin karşısında sekiz var. C'nin karşısında yedi var. O zaman burası da ne oldu? Bak sekiz bölü yedi mi oldu? Yaptım içler dışlar. sekiz x eşittir kırk dokuz. X de ne oldu arkadaşlar? kırk dokuz bölü sekiz oldu dedim ve geçtim. Şimdi A B C üçgen geldim tamam. biri vermiş, ikiyi vermiş, dördü vermiş vesaire vesaire vesaire. Şimdi geldim. Gel bir bakalım neler yapabileceğim. Şimdi şu açı alfa ise şu açı alfa mı? O zaman şurası teta diyeyim. Alfa ile teta'nın toplamını doksan yaptım ben. Şimdi bak o zaman şurası iki ise şurası bir ise şurada bir Pisagor yapsam birin karesi artı D C'nin karesi eşittir ikinin karesi mi? Buradan da dostlarım D C'nin karesi dediğim şey ne geldi? üç geldi. D C dediğim şey de ne geldi? Kök üç geldi. Şimdi burası da kök üç. Tamam. Şimdi buraya da kök üç bulduktan sonra acaba neler yapsam? Bak ben şimdi şuradan bir tane şöyle doksan çeksem mesela. Şurası da teta olur mu mesela?
Bak o zaman doksanın karşısı iki, doksanın karşısı iki. Açılar aynı. Bunlar eş üçgenler mi? Eş üçgenler. O zaman alfanın karşısı kök üç ise burada da alfanın karşısı kök üç. Teta'nın karşısı bir ise burada da bir. O zaman şuraya da üç mü kaldı? O zaman bak x'in karesi, x'in karesi eşittir kök üçün karesi artı üçün karesi. Buradan da şu mu oldu? X'in karesi eşittir üç artı dokuz. Buradan da bak x kare dediğim şey on iki geldi. X'in de ne oldu? Kök on iki oldu. O da nedir dostlarım? iki kök üç müdür? O da D şıkkı dedim ve geçtim. Arkadaşlar testin sonuna geldik. Bir sonraki